Meow. Sonunda yalan var, kumar var, duman var Kumar bas, ayaklar basar bu şehrin yollarında Parçalanmış dudaklarla, kafiyeler aynı, sözler aynı Vokal garip, değişmiyor yazdıklarım, gördüklerim hep garip Sövdükleri bir gariban dövebilirler rüyalarda Anca rüyalarda, kendi rüyalarında Rap yapmak için çok yaşlıyım, 18 yaşında Boşver daha her şeyin, her şeyin başındayım Hep yapmak istediğim şeydi bir albüm sonra Belki uçurumun başındayım. Sizin gibiler moruk, hastalıklı kişiler. Yaptıkları eserlerde saklar hep bir şeyler. Delilerin bir tanesi. Demek ki düşünen bir adammış buradaki. Sürekli bir şeyler. artık gerçekten çete Türkiye'de Artık silah gösteriyoruz gül verene Tribe giriyorum selam verirken gülmeyene Üstündeki kavandan rahatsız dayılar Ve Youtube'daki kliplere aşık olan karılarla Olmuyor işte cool tıklamakla Vokale kompresör dayamakla Biz de senin gibiydik 2000'li yılların başında Saçlarımız vardı piercing ile kaşında Ve sonra bir gün icap etti taşınmak Yalnız yaşamaya başladı 17 yaşında Ne kadar yükseksem de kafam 180 de Her gün çıkıp sokakta sen de Olur uzun ama söylerim istersen be Benim yaşım küçük ama misketsen de, nisletsem de.